Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, kıymetli Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak El Muiz Şifa Geçmesi inşallah. Rabbena tekabbel minna inneke entes semil alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Sonda yapacağız. Bismillahi vallahu ekber. Evet, El Muiz Şifa Geçmesi. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu merkez inşallah, yetimhane inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ve makbul eylesin inşallah. Afrika'dan esselamu aleyküm. Ya Allah, Bismillahi vallahu ekber. Su kuyusu açıyoruz. Evet, Bismillah. Kompe ahi. Maşallah, elhamdülillah. Su geldik, su geliyor. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak El Muiz Şifa Geçmesi su kuyusu hayratıdır. Rabbim sizlerden razı olsun. Maşallah, su geldik, su geliyor. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Maşallah, Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Çok teşekkür ediyoruz inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Rabbim kabul ve makbul eylesin inşallah. Dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak El Muiz Şifa Geçmesi inşallah liste isimleri tek tek elhamdülillah.
Maşallah, elhamdülillah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Şükran Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak El Muız Şifa Çeşmesi su kuyusu hayratıdır. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Şükürler olsun. Kompe gudura. Safugu yalla, safugu. Safugu gel yalla. Maşallah, çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ve makbul eylesin inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. El Fatiha. Allah sizlerden razı olsun.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.